Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Evet. Aklınızdaki kişinin size en sevdikleri, sizinle ilgili zaaflar hatta. Buna bakacağız. Hazırsanız. Ben biraz daha iyiye doğru gidiyorum. İnşallah daha da iyi olacağım. Dediğim gibi daha önceleri söyledim. Birkaç gün böyle günde birer tane açalım. Ondan sonra inşallah normal rutinimize döneceğiz. Merak ediyorsanız hadi bakalım başlayalım. Aklınızdaki kişinin kimse o odaklandığınız, o dediğiniz kişi kimse. Sizde en sevdikleri tabii ki ondan önce tam şu anda ne durumdaymış bu kişi bir bakalım. O erkek. Özlem. Para. Yalan, kurnazlık. Haber. Şimdi bu kişiye nasılsın dedim. Maddi telaşeler, maddi konular, parayla ilgili konular gündemimde, iş konuları gündemimde. İşi varsa, çalışıyorsa işle ilgili konular, işte değilse para, bütçe konuları, günlük telaşeler dediğimiz konular var ya, bunlarla uğraşıyorum. Fakat ilk başta o erkek, başka bir erkek kartını verdi. Bu erkek, bu kişinin şu an anlık enerjisine son derece önemli. Bu kişiye zarar veren bir erkek figürü var. Karşı tarafta ister kadın olsun, ister erkek olsun. Bu kişiyi demoralize eden, bu kişiyi rahatsız eden, bu kişi yüzünden sanki hayat düzeni bozulmuş birisinden bahsedebiliriz. Bununla açtı bakın. Onu düşünüyorum ve sinir oluyorum diyor. Özlediği birileri var. Belki bu erkeğe sevdiği kişiyi kaptırdı. Arkadaş grubun veya bu kişi yüzünden sevdiği kişiyle arası bozuldu. Bundan bahsedebiliriz. Genel olarak yoğun bir özlem var. Fakat burada haber bekliyor ya da birileriyle haberleşmek istiyor. Şu an haber beklediği bir konu var. Birilerini takip ediyor. Şu an ayrı olduğu birisi var ise ondan bahsedebiliriz. Hani şöyle, ben artık kendi güncelimdeyim, işimde gücümdeyim diye özlediği birisi var ya, onu umursamıyormuş gibi görünse de böyle gizli gizli bakan birisinden bahsedebiliriz. Veya artık ben umudumu kestim veya seninle irtibatı kestim dediği kişiden aslında gözü yolda, haber bekleyen, çok özleyen. Özellikle sizin hikayenizde varsa arkadaşlar sizinle bağlantılıdır. O erkeğe yüzünden aramız bozuldu diyen birisi var. Sizin hikayenizde böyle bir konu var ise. Bu diğer partner olabilir, işte arkadaş grubundan birisi olabilir, bir akraba olabilir. Evet, sizinle ilgili anlık enerjisi ne durumda? Bakalım. Yalnızlık, İkiz alev. Seni çok özlüyorum çünkü sen benim ikiz alevimsin. Özlediği kişi sizsiniz. Başka birine mi kaptırdığını düşünüyor arkadaşlar sizi.
Şu kartı mı alıyorduk? Evet, alalım. Mahkeme. Bağımlılık. Dinlenmek. Şimdi arkadaşlar, ilişki tipiniz ne olursa olsun, hangi ilişki tipinde olursanız olun, İster berabersinizdir, evlisinizdir, boşanma sürecine girdiniz, ister birlikteliğiniz var, işte sorun yaşıyorsunuz, ister ayrı olun, ilişkinizde şu an küssünüzdür, ayrısınızdır. Bu kişi size net olarak bağımlılık çalıştırıyor. Sizden kopamıyor. Aslında zaafları size en sevdikleri dedik ya, size karşı bağımlılık çalıştıran, size karşı zaaf olan birisi var. Kopamıyor çünkü. Ve ikiz alevim sensin diyor. Şu an yalnızım. Yani ister dediğim gibi düzende bile olsanız soğukluk var aranızda, uzaksınız ya da küssünüz, ayrısınız. Sizden kopamıyor. Sen benim ikiz alevimsin. Bunu kabul etmem gerekir diyor. Bununla yüzleşmiş aslında. Ne ile yüzleşmiş? Konu her ne olursa olsun. Ben senden kopamıyorum. Başkaları yüzünden belki şu an yalnızlık çekiyorum. Belki sizin hayatınızda gerçekten biri var ya da öyle hissediyor. Ya da biraz önce bu hikayeyi anlattım arkadaşlar. Sizde hangisi var ise o erkek modunda. Fakat şunu fark ettim, senden kopamıyorum. Konu ne olursa olsun sana bağımlılık çalıştırıyorum. Şu an bir mola döneminde bir haberleşsek, bir haber bekleme durumu var. Haberleşmek istiyorum fakat böyle de bir sessizlik durumundan bahsediyor. Şu an yalnız hisseden birisi. Yani çok net burası. Destenin altında ne var? Ay. Korkuları var. Belirsizlik var. Sizinle ilgili bilinçaltı korkular, kaybetme durumundan bahsediyor. Ne yapacağını bilememe durumu var net olarak. Hadi bakalım. Sizde en sevdikleri. İlk ne verecek çok merak ediyorum. Kolektif adına niyetimi aldım ben. Bir şey gördüm orada. Zaten o kartın geleceği varsa geliyor arkadaşlar. Hadi bakalım, hazır mısınız? Evet. Değnek sekizlisi. Güzel. Hipokrat. Yani Hipokrat diyorum, ne alaka? Aziz. Ay arkadaşlar hastalığıma verin. Evet. Tılsıması. Değnek şövalyesi. Kupa dokuzlusu. Değnek ikilisi. Şimdi burada çok tezatlıklar var arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Evet. İlk aldığımı söyleyeyim. Heyecan. Heyecan. Sizde en sevdikleri. Heyecanlısınız. Ona karşı yoğun heyecan hissediyorsunuz. Yoğun tutku, arzulama, anlık yükselmeler. Böyle bir anda hani ateşi tutuşturursunuz ya, bir anda harlanır. Öyle. Beklemediği anda biraz sürprizlere de, anlık sürprizlere de açık birisiniz.
Bundan bahsetti öncelikle. Anlık veya böyle ikiniz arasındaki enerji işte farklı engeller olsa bile anlık böyle birbirinize karşı yükselme, tutku, arzu enerjisi, isteme, yoğun isteme fakat böyle anlık olarak yükselme. Beklenmedik anda belki de. Bunlar en sevdikleri. Yani o öyle bir adım attığı zaman tutkuyla o tutkuya karşılık vermeniz. Biraz ben anlık enerjiler, yani onun beklemediği anda adımlar atmanız veya sürprizler yapmanız. Anlık enerji, hızlı. Yavaş bir enerjiniz yok burada, hızlısınız. Yani böyle adım atacağınızda acaba falan, hayır. Ona direkt hani bodoslama diyebileceğimiz adımlar atabiliyorsunuz. Ama şöyle bir yan da var. Sorumluluk sahibi birisiniz. Net olarak sorumluluk sahibi birisiniz. Bunu çok seviyor. İşte toplumda bir statüye sahipseniz, bir yere sahipseniz bu haliniz çok hoşuna gidiyor. Yani kitleleri yönlendirme potansiyeliniz, başkalarının size saygı duyması, bu durumunuz da bu kişi hani en sevdikleri dediğinde ben öyle birisini, ne kadar herkesin önünde değerli birisi, ben onu seviyorum. O veya o beni seviyor. Bu biraz ego, statüye sahip olma işte bir ve paraya sahip olma en önemlisi. Maddi bir güce sahipseniz bu durum büyük bir fırsat. Yani hani bunu başka anlamda da anlamlandırmayın. Hayatımdaki en büyük fırsat sensin. Maddi güç olarak olabilir veya zaten sizin gibi birinin olması bu kişi için bir şans olarak değerlendiriyor. Bundan bahsediyor. Bazılar için anne veya baba, ebeveyn olabilirsiniz arkadaşlar. Çok iyi bir anne veya çok iyi bir baba olabilirsiniz. Sorumluluklarınıza sahip çıkma. Sorumluluk sahibi olma, işte çocuklarınıza üzerine titreme var ise veya böyle bir potansiyel görüyor. Bunu çok seviyor. Yani hem bir uçarı kaçarı mı derler. Böyle aktif bir yönünüz var, arzulu tutkulu. Bir taraftan da ağır abi ya da ağır abla yönünüz veya böyle iyi bir ebeveyn, iyi bir rol model olma durumunuz var. Hani toplumda saygı duyulan bir yapınız var. Ben şunu da aldım. En sevdikleri. Bazen özellikle bu kişiye tavır koyuyor olabilirsiniz. Mesafe koymanız gereken zamanda mesafe koyduğunuz zaman bu soğuk tavırlarınız da hoşuna gidiyor bu kişinin. Yani bak diyor ne kadar olgun yapıda ya da ne kadar düşünceli. Bir taraftan onun istek, her şeye sahipsiniz. Şurada bir yavru köpek var, bakın göstereyim. Güzel bir evi var, güzel bir bahçe var. Hala burada bir hüzün var. Tek başına gibi. Her şeye sahip olabilirsiniz. Güzel bir eve, güzel bir yere. Fakat yine de onu istiyorsunuz. Yine de kalbiniz o aklınızdaki kişide. Her şeye rağmen ondan da vazgeçmiyorsunuz. Bu da o kişinin sizde en sevdikleri. Devam edelim diğer destemizden. Başka?
Bakın. Şöyle geldi. Aşk. Aşk sevilmez mi değil mi? Aşık olan. Acemi. Kılıç sekizlisi. Şeytan zaten belliydi. Ve kupa sekizlisi. Ya ben burada ne aldım biliyor musunuz? Çocuksu bir ruh hali aldım. Hani bak ben de oynamıyorum. O hallerinizi çok tatlı buluyor. Ben de sana küstüm. Tılsım kralı var. Evet, güçlüsünüz. Babadan bir gençseniz babanız çok güçlü olabilir. İşte paraya sahip, güce sahip olma durumundan veya aileden. Fakat burada önemli olan çocuksu bir ruh hali var. Yani o kişi onu belki size belli etmiyordur ama ben oynamıyorum. Ben de böyle yani her seferinde bir acemilik, bir heyecan durumu var demiştim ya. Yeniden başlıyormuş gibi, yeniden sıfırdan onu ilk defa tanıyormuş gibi heyecanlanma, heyecan duyma. Ona karşı eylemlerinizde böyle masumiyet var sizde. Onu çok seviyor. Masum halinizi. Böyle yapsam mı işte o adımı atsam mı atmasam mı, bu duruma girsem mi girmesem mi, böyle bu enerjileriniz hoşuna gidiyor. Ben biraz gerçekten burada aşkınızı, bakın aşk kadehinden tadanlar ilahi doyuma, beni ilahi doyuma ulaştırıyorsun diyor. Senin aşkın beni ilahi doyuma ulaştırıyor. Bu büyük bir şans. Ve burada bazı önyargılarınız da bu kişiye böyle hani küstüm oynamıyorum modu dışında naz, naz yapmanız, nazlanmanız. Ama işte toplum ne der, ama işte annem ne der, ama işte babam ne der, ama olur mu ki böyle bir durumunuz var. Bir nazlanma durumunuz da aslında hoşuna gidiyor. Hani bazen geri çekiliyorsunuz. Ciddiyet evet o tavır koymaz ama çocuksu ruh hali de bu kişinin özellikle ön yargılarınız. Hani burada bir engel yokken bile böyle bir takım bahaneler üretmeniz aslında hani bir risk yoktur. Büyük bir şey yoktur ama adım atarken bu tarz tavırlarda olmanız da hoşuna gidiyormuş sevdikleri. En çok da sizin ona bağımlılık çalıştırmanız hoşuna gidiyormuş. Özellikle aslında kendinden de var. Bağımlılık karşılıklıdır zaten. Tutku, heyecan, dürtüsel istek. Yani yoğun ona karşı isteklerinizin olması, yoğun heyecan duyma, tensellik, işte o olmak durumunda değil, cinsellik. Ondan kopamamanız, ona yoğun bir bağımlılık çalıştırmanız hoşuna gidiyor. Ne olursa olsun ondan vazgeçemiyor musunuz? Şurada dediğim gibi bir gitme durumu var. Evet, aranızda engeller olabilir. Gidiyorum deseniz de bir türlü sanki gidemiyorsunuz ondan. Hani uzaklaştım deseniz de şu bağımlılık enerjisi sanki üstün geliyor. Buraya bir kart alayım. Ara ara ama mesafe koymanız. Kader çarkı.
Tılsım. Blöf yapıyor musunuz arkadaşlar? Onu kıskandırmaya çalışıyor musunuz? Veya gerçekten de kıskanıyor olabilir. Bir kıskançlık durumu. Yani o somut bir şekilde gelsin diye ona işte ben de gittim oynamıyorum. Ben de artık kendi yoluma gidiyorum. Veya başka birisi var. Veya ailemi seçiyorum. Artık şansımız ne olursa deyip bir kıskançlık enerjisi. Onu kıskanmanız da bayağı bir hoşuna gidiyormuş. Ona blöf yaptığınızı düşünüyor. Belki de öyle yapmıyorsunuz. O kişi o şekilde algılıyor. Evet. Şimdi gelelim. Zaafları diyelim. Zaafı var mı sizinle ilgili? Birliktelik, yelpaze, çeşme, balıklar, çapkın. Arkadaşlar zaafı tabii ki var. Şöyle bu kişi bakın elinizi tutmak istiyor. Elinizi birlikte olmak istiyor. Şu an uzak ayrı olanlar için sizden vazgeçemiyor. Sizin elinizi tutmak istiyor ve şu an özellikle bu kişiye karşı divit, iletişim sorunlarınız var ise, iletişim kuramıyorsanız, ferahlamaya ihtiyacı var. Ona ön yargılı tavırlar içine girdiyseniz, artık o adımları fazla atmıyorsanız sizinle konuşmaya, sizinle bir arada olmaya ihtiyacı var. Ferahlamaya ihtiyacı var. Siz yoksanız şöyle bir boğuluyor sanki bu kişi. Hani böyle çok aşırı sıcakta boğucu sıcaklar olur ya, terleriz, sıkıntı basar. Çünkü bu kişi sizin ondan hiçbir zaman vazgeçmeyeceğinizi düşünüyor. Ferahlamaya ihtiyacım var diyor. Benim ferahlama kaynağım sensin diyor. Burada zaaf çeşme. Bakın bu çeşme sanki o aşk çeşmesi. Bakar mısınız? Kurumasından korkuyor. Sizin aşkınıza bağımlılık geliştirmiş zaafı var bu kişinin. Sizden beslenmeye zaafı var. Sizin duygularınıza ihtiyacı var. Bu çeşme kurusun istemiyor. Bunun kurumasından korkuyor bu kişi. Ve bakın bazıları için evet bir kafa karışıklığı da olarak da alabilirsiniz. Dolaşan balıklar var ama kısmetsiniz. Şunu yanlış algılamayın. Paranız da cazibe kaynağı olabilir arkadaşlar. Bazı arkadaşlarım için, herkes için demeyeceğim. Hani ortak paranız olabilir, para bağınız olabilir, güçlü olabilirsiniz. Bu duruma da bir zaafı var. Bu yalan da söylemeyeyim. Şimdi burada olanlar alsın, olmayanlar bu kısmı kabul etmeyebilir. Yani sizinle daha bolluk bereket içinde olduğunu, daha iyi koşullarda olduğunu ondan bahsediyor ve en önemlisi size zaafı çapkın. Sizinle şöyle kaç yaşında olursa olsun, hangi ilişki tipinde olursa olsun yeni başlama dedim ya, heyecan duyuyor, çapkın. Burada çapkınlık olarak almayın. Flörtleşmeyi çok seviyor. Sizinle flörtleşmeye zaafı var, öyle söyleyeyim. Yani ister uzun yıllardır evli olun, ister birlikteliğiniz olsun, ister yani şu an uzak olun. Özellikle uzaksanız flörtleşmeye çok ihtiyacı var. Böyle sizin çapkınınız olma. Öyle söyleyeyim.
Anlatabildim mi? Burada başkasıyla anlamında değil. Böyle size karşı böyle flört enerjisi, işte çapkınlık, bazen şeyler vardır ya, <laughs> fantaziler mi var? Mesela evlisinizdir. O tarz yazışma olsun. Burada çünkü yazı şeyde tweet de geldi, yazmak. Özellikle değişik böyle flörtleşme tarzında mesajlar yazmak, o şekilde iletişim kurmak bu kişinin sizinle özellikle hoşuna giden, zaafı olan, yani sizden irtibatı ne olursa olsun koparmak istemeyen birisinden, özellikle aşkınıza zaafı olan birisinden bahsedebiliriz. Evet. En son Lenormand'ı alalım. Bu sefer ayıracağım ilişki tipine göre. Attı zaten. Diğer partnerin, eşin, sevgilinin olmadığı ilişki tiplerinde sizde en sevdikleri ya da zaafları neler diyelim. 3 tane buraya. 3 tane de buraya alalım. Bu attı zaten. Beraber yolculuğa mı çıktınız arkadaşlar? Böyle bir yol almak, sizinle yolculuk yapmak istiyor. Özellikle bir gemi seyahati olabilir. Uzak mesafeyseniz, yani bu mesafeyi bitirmek istiyor. Bir araya gelmek istiyor en sevdikleri ve yolculuk. Oo. Ay ay ay, şunu açmasam mıydım? Arkadaşlar sizde en sevdikleri yuva kurmak istiyor ya. Siz onun yuvanız için didinmeniz. Mesela beraberliğiniz yoktur. Bir sürece girmişsinizdir. Sürekli, özellikle dişil arkadaşlarım veya kadın izleyicilerim, uğraşmanız, onunla bir yuva kurmak için sürekli çaba göstermeniz. Sürekli emek harcamanız. Yani ilişkinizde bu gemiyi siz sürdürüyorsunuz. Siz ilişki gemisinin kaptanı sizsiniz aslında. Bu çok hoşuna gidiyor. Onun için uğraşmanız, onun için çabalamanız, ama burada bir yılan. Şimdi bu sevdiği olamaz. Sivri sözlerden bahseder. Bu yuvayı, ben bunu biraz negatif olarak aldım. Siz uğraşırken sözlerle bu yuvayı delik deşik eden aile kökünde birileri var. Bunu sevmiyor. Kimmiş? Buraya tarottan alacağım. Ama sanki bunu size bunları seviyor uğraşmanızı. Bu kişiye de he, ben anladım. Bunu çok seviyor. Bu durumunuzu, erkek kadın olun. Fakat çok sert enerjilerle bunu dile getiriyor olabilirsiniz. İşte ben uğraştım, ben yaptım, ben didindim. Aslında ben bunun farkındayım diyor. Bunu çok seviyorum ama şu sözlere döküldüğü zaman ya da işte bir imparator figürü babadır veya güç gösterisi yapmanız o kişi üzerinde benim dediğim olur. İşte soğuk enerjilerde yaptığınız zaman biraz rahatsızlık veriyor. Fakat şu durumu aslında en sevdiği, yani uğraşmanız, didinmeniz, çaba harcamanız çok hoşuna gidiyor. Fakat bunu söze döktüğünüz zaman işte ben fedakarlık yaptım da sen uğraşmadın da deyip güç gösterisi haline getirdiğinizde bundan biraz rahatsızlık duyuyor açıkçası. Bunu yapıyorsanız arkadaşlar yapmayın. O kişi zaten sizin uğraştığınızın, emeklerinizin farkında.
Gelelim diğer grup için, diğer partnerin, eşin ya da sevgilinin olduğu ilişki tiplerinde en sevdiklerine devam edelim. Arkadaşlar zaten şu kartı bekliyordum. Burada zor bir ilişki diyor. Her şeye rağmen sizde en sevdikleri. Bakın aynı mantık. Burada yelkenli var. İki grupta da ne kadar zor ilişki tipleriniz var. Allah yardımcınız olsun. O gemiyi diyor yürütüyorsun diyor. Bu kadar dalgalı bir denizde, bu kadar dalgalı çok badireler atlattık ama o gemiyi hiçbir zaman batırmadın. Uzak mesafelere rağmen, burada uzak mesafede olmanıza rağmen, zorlu bir yolculuğunuz olmasına rağmen belki uzakta olanlar bu ilişkiyi devam ettirmişsiniz. Ama en sevdiğine tutkulu olmanız. Şurada arzu, cinsellik, tensellik sizde en sevdiği açıkçası burada o geldi. Her şeye rağmen, tüm zorluklara rağmen uzak mesafe zaten zor ilişki tipi, ondan vazgeçmemeniz, onu hala istemeniz, onu hala arzulamanız ve onun size karşı arzu duyması o şekilde tamamlanıyor olabilir. Burada sizde en sevdikleri de bu şekilde geldi arkadaşlar. Ne diyelim? Hayırlısı olsun. Bir sonraki açılımda inşallah görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.